Sodir roz vezro, ceşto koy Munzuro, to kişana dewra, xo vîra meke cîranê xo, xo vîra meke. To kişîya vazoğu ra, xo vîra meke cîranê xo, xo vîra meke.
Bu olumsuzluklar içinde bu yoldaşlarımız, kadınlarımız, erkeklerimiz, özellikle çocuklarımız bir araya gelmiş, büyük bir çaba, emek harcamış. Sonra da bu emeklerini, çabalarını sizlerle, bizlerle paylaşmak istemiş. Onlara çok teşekkür ediyorum. Evveli belediyemizin emekçi çalışanlarına, Behzat Firik Kültür Merkezi'nin emekçilerine, çocuklarına, aktivistlerine, Ovacık Doğal Ürünler, Ovacık Kadın Kooperatifimizin emekçileri ve ürünlerine, emek verenlerine çok teşekkür ediyoruz. Bir şey yapıyoruz, kim ne derse desin, nerede ne amaç güderse gütsün, bir aradayız. Üretirken bir arada olmak istiyoruz. Sanatta bir arada olmak istiyoruz. Bu zor zamanlarımızda birbirimize omuz verip yan yana durmak istiyoruz. Bu yan yana durmak adına belediyemiz, Ovacık Kadın Kooperatifi, Ovacık Doğal Ürünler Kooperatifi ve tabii ki Behzat Firik Kültür Merkezi'nin ortaya koyduğu bu çabayı çok önemsiyoruz. Çok büyük bir çaba olarak görüyoruz. Bizler Ovacık Belediyesi olarak, şahsım ve kurumsal olarak üreten, bir arada duran, omuz omuza duran herkesin yanında amacı ve kaidesi ne olursa olsun durmaya devam edeceğiz.
Sıcak sudan soğuk suya eli değmeden kazanmasına engel olduk. Başardık mı? Bir hayli başardık, bir hayli yol aldık. Sizlerle beraber, sizlerle almış olduğumuz güç ile bugüne geldik. Eksiklerimiz yok mu? Yanlışlarımız yok mu? Evet sevgili kardeşlerim, eksiklerimiz de fazlasıyla vardı, hatalarımız da vardı. Çünkü biz çalışıyorduk, çünkü biz mücadele ediyorduk, çünkü biz alanlardaydık, çünkü biz tarlalardaydık, çünkü biz fabrikalardaydık, çünkü biz sizlerle beraberdik. Çalışanların elbette hatası da olacaktır, eksiği de olacaktır, fazlası da olacaktır. Bir gün o fazlasını da hep beraber paylaşmanın mutluluğunu duyacağız. Ve göreceğiz ki insanların eşitliği, insanların özgürlüğü, insanların emeğinin hakkının alınmasıyla ancak mümkündür. Demokratik yaşam paylaşımla mümkündür. Bu paylaşım için cesaret gereklidir, yürek gereklidir, mücadele azmi gereklidir. Bu mücadele azmini kendisine hisseden bütün yoldaşlarımıza buradan huzurunuzda saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum.
Vengê yeno serê mi de, serê pîya zerya mi ser de. Şîme pîya serê koyê Muzirî, asar o pistinê xo kî. Vengê yeno serê mi de, serê pîya zerya mi ser de. Şîme pîya serê koyê Muzirî, asar o pistinê xo kî. Ewro sodir şîya, cigera ma lete kerda, to çaya ma çimê mi de, ez nika se bikerî.
Mabênê min û mabênê Çem de mobet o yanî, Çemê Muzirî bi mabênê mi de jû mobet o na no qeşî. Ma bi xêr di Çemo. Rêçê to dime amo, vengê to dime amo. Arey de zê heba cunê genimî, serê laserî de zê dendika dara vamî, zê boa sungî serê tiramî. Mi nas nîkena, ez o, ez. Doxê lazê Muzirî, ceze vera usarî, qanqola serê laserî, meverdî serî. Mi koçenê to ra sale taşt. Mi petaga to ra hengel eşt. Postalê linga mi vecîya şîpê owka to de. Şîyo maso çengelê mi vişîya koka dalika to de. Qamîsê to de surê gonîya mi rişîya. Kemer ver de solkê linga mi vişîya. Mi serê kevjî de kemerê îşte beqê. Gulê mi de mendê guda toraqê. Remo amo Estenbol ez uzaqê. Mi qerre mi vîr de kozo bizekê.
Ovacık Doğal ve belediyemizin düzenlemiş olduğu bu etkinlikte sizlerle birlikte olmak bize en büyük mutluluğu ve gururu yaşatıyor. Sevgili canlarım, sevgili akrabalarım, şimdi burada bir slogan var. Her zaman geldiğimizde söylüyoruz ya, Munzur'umuza dokunmayın. Şimdi sadece Munzur'a, barajlara değil, biliyorsunuz şu anda çevremizde madenciler yine burada türemeye başladılar. Doğamızı yok etmeye çalışıyorlar. Bunlara lütfen izin vermeyelim. Bu söylem sadece böyle etkinliklerde kalmasın, slogan olarak kalmasın. Birlikte mücadele edersek kendi çevremizi de koruruz. Kendi kültürümüzü de, kendi geleceğimizi de. Çünkü bu topraklarda yoldaşlarımız İnsanların bu ülkede özgürce bir arada yaşaması için mücadele ettiler ve bedeller verdiler. Biz de lütfen bu bedellere saygıyla çevremizi koruyalım ve kendi kültürümüze ve yaşam alanlarımıza sahip çıkalım diyorum. Milet kulî so tukne diloy. De waye waye way lemne waye. Kurbanı becerim şimdi tüzük babayı. De waye waye way lemne waye. Kurbanı becerim şimdi Sultan Babayı.
Kilama van to dima, ez pepûyî wanon derda, astareyî yenija, tu qese kena mi de. Kilama van to dima, ez pepûyî wanon derda, astareyî yenija, tu qese kena mi de. Ez endî to ra pers, kam rê vacî derdo, mi de hal nêmendo ke sarê vacî derdo. Ez endî to ra pers, kam rê vacî derdo, mi de hal nêmendo ke sarê vacî derdo.